Rumeli 560 yıl vatan toprağı olmuş, medeniyet izlerimizi bıraktığımız, gönlümüzde vazgeçemeyeceğimiz hatıralar barındıran kutlu ülkümüzdür. Çeşitli sebeplerle buradan ayrılmak zorunda bırakılan biz Rumelililer, bugün Türkiye Cumhuriyeti topraklarının asli vatandaşlarıyız. Geçmiş dönem Milli Eğitim Bakanlarımızdan ve İstatistik Bilim Dalı Profesörü Necdet Tekin'in Rumeli ve Balkanlardan Türkiye Cumhuriyeti'ne yapılan göçler ve bu göçlere ilişkin 2020 yılı nüfus büyüme tahminleri adlı ilmi makalesine göre Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan 150 yıllık zaman diliminde günümüz Türkiye Cumhuriyeti topraklarına yapılan zorunlu göçler neticesi 1. 2. ve 3. kuşak olarak 32 milyon Rumeli kökenli Türk vatandaşı ülkemizde yaşıyor. Biz Rumelililer kimiz sorusuna cevap bulmak için sosyolog Gülen Aksu Türker'le Profesör Doktor Ayhan Olcay tarafından yapılan anket ve ilmi araştırmaların neticesine göre ortaya çıkan Rumeli Değerler Seti de ilim dünyasının hizmetine sunulmuştur. Bu çalışmaya göre Rumelililer vatanına, bayrağına, Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'e sadakatle bağlı, geleneğimize, ailemize ve medeniyetimize sahip çıkan, doğruluk, dürüstlük, yardımseverlik, misafirperverlik hasetlerine sahip, özgürlüğüne düşkün, kültürlü, çalışkan, hoşgörülü, saygı ve sevgi prensiplerine önem veren bir toplumdur. Ancak ne yazık ki nüfus olarak bu kadar ağırlığa sahip bir toplum olmamıza rağmen bugüne kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında yeterince temsil edilemediğimize inanıyoruz. Bunun birçok sebebi olsa da mikro düzeyde şehir, dar bölge ya da etnik bir azınlık değil, vatanın çoğunluğunu oluşturmamızın bunun ana sebebi olduğunu düşünüyoruz. Bu sebeple siyasette birçok küçük hemşeri grubu cemaat ya da entisite dikkat çekerken ana çoğunluk olarak bizler görünür olamadık. İşte bu yüzden Rumeli ve Balkanları temsil eden tüm dernek ve STK'larımıza, bilim ve kültür adamlarımıza seslenmek istiyoruz. Türkiye'nin birlik ve bütünlüğüne katkı sunacak tüm siyasi partilere öncelikle üye olunuz. Daha sonra taşıdığınız ağırlığın bilincinde olarak ilelebet var olacak Türkiye Cumhuriyeti'ni yaşatmak ve yükseltmek adına milletvekili aday adayı olunuz. Bu ülkeye birçok alanda bugüne kadar hizmet ettik, edeceğiz. Ancak siyasi noktada hizmet de çok önemlidir ve ihmal edilmemesi gereken demokratik bir temsil mekanizmasıdır. Cumhuriyetimizin ve Türk milletinin değerleriyle barışık, vatanımızın birliği ve dirliği için çalışan Türk vatandaşlarının hangi siyasi partiden olursa olsun yukarıdaki esaslara tabi olmak kaydıyla uygun bulduğu partilerin birinden milletvekilliği aday adayı olmasını Rumeli Kanaat Önderleri olarak teşvik ve tavsiye ediyoruz.
Bu anlayışla konfederasyon, federasyon, vakıf ve derneklerimizden çevrelerinde milletvekilliğine aday olmak isteyenleri teşvik edip aday olmalarını sağlamalarını arzu etmekteyiz. İnanıyoruz ki bu yoldaki gayret ve çalışmalarımız ülkemize ve Rumeli camiasına da büyük bir hizmet olacaktır. Rumeli Kanaat Önderleri Atilla Baykal, Recep Altepe, Melek Aras, Mehmet Müezzinoğlu, Alaaddin Büyükkaya, Önder Matlı, Burhanettin Hakgüder, Adem Fazlıoğlu, Süheyl Çobanoğlu, Lütfullah Kayalar, Bahri Sipahi, Tamer Dodurka, Yıldırım Ağanoğlu, Necdet Tekin, Hüseyin Bağcı, Bihlun Tamaylıgil, Selman Yenigün, Faruk Bal, Salih Akgül, Akkan Süver, Bayram Vardar, İrfan Gökler, Metin Edirneli, İsa Kayım, Ömer Ok, Saim Bıçak, Mükremin Duygun.